Farklı insan benim eğitimci. E, İş Yönetim Denetim Kurulu Başkanı. Burada ve arkadaşlarla beraber oluşuma girdik bakalım.
Hayırlı olsun inşallah. Burada Uşak adına tarihi bir güne şahitlik ediyoruz. Yıllardır biz küçük sanayi esnafımızın yerle ilgili, mekanla ilgili sorunlarını hep yaşadık. Seçim dönemlerinde hep konuştuk ve esnafımızın rahatlaması, daha güzel, daha modern bir siteye kavuşması adına üçüncü sanayi sitesini kurma sizlere sözümüz vardı. Çok şükür burada belediye meclisimizde biz bunun plan değişikliğini yaptık. Yaklaşık tam bir milyon iki yüz bin metrekarelik bir alanı üçüncü sanayi sitesi olmak üzere belediye meclisinden plan değişikliğini geçirdik. Sonrasında da buranın plan değişikliğinden sonra yapılacak binalarla ilgili ilk yerleşim planını da ortaya koyduk ve şu anda tam Uşak'ımıza bin seksen tane yeni üçüncü sanayi sitesinde kullanılmak üzere küçük esnafımıza uygun, özellikle mesleklere uygun bina projelerini de gerçekleştirdik. Şimdi de burada kooperatif başkanımız ve yönetimimiz var. Sizlerle artık ilk startı verecek imza aşamasına geldik. İmzalarımızı atacağız. Bismillah diyerek yola başlayacağız. Ben şimdiden tüm şehrimize, tüm esnaflarımıza üçüncü sanayi sitemizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah hızlı bir şekilde buraya hayata geçirir. Özellikle şehir içerisinde kalan ve yeni imkanları olmaması hasebiyle dükkan ihtiyacını karşılayamayan esnaflarımıza da burada çağın gereklerine uygun, modern, güzel dükkanları inşa ederek esnafımızın rahat ortamda çalışmasını sağlama adına biz güzel bir noktaya geldiğimizi düşünüyoruz. İnşallah kooperatifimizle bu yola hızlı bir şekilde başlayacağız. Resmi süreçlerimiz devam ediyor. Özellikle tüm sektördeki kardeşlerimize tekrar buradan duyurmak istiyoruz. Kooperatifimiz artık bu işin işleyişinde birebir etkin olarak burada görevde. Onlarla birlikte üye kayıtlarıyla, aidatlarıyla ve belediye işbirliğiyle bu kooperatifi hayata geçireceğiz. Ben şimdiden bu konuda yaklaşık beş yıldır emek sarf eden Sayın Kooperatif Başkanımız Niyazi Bey'e, onun yönetimindeki siz değerli arkadaşlarımıza ve bu aşamada siz destek olan siz değerli tüm esnaf kardeşlerimize ve bu hukuki sürecin oluşumunda, planlama çalışmalarında büyük emek sarf eden Sayın Başkan Yardımcımız Ufuk Bey'e, İmar Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah en kısa sürede bu dükkanları yaparak vatandaşlarımızı ve esnafımızı içine yerleştirerek yeni ve güzel bir siteyi hayata geçirmek bizlere nasip olur diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Yaklaşık beş yıldır e, bir süreçteydik. E, bu imzalarla sona yaklaştığımızı e, öngörüyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Hepimizin Allah yardımcısı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.